Selamlar dostlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. O farmı kaçırma. Neyse kaçırdık. Bu videoda mid lane Garen oynuyorum arkadaşlar. Rakibimiz Malzar. Oyunda biraz dedim ki trolleme yapalım.
En büyük düşmanımız.
Küçük bir sıkıntımız var. Nedir diye soracak olursanız hemen söylüyorum. Bu 10 yaşında bir çocuk var oyunda. Garen. Lobide bize küfür ediyor çocuk durup dururken.
İlk kan döküldü.
Ondan sonra diyor ki nasıl YouTuber'dır bu? İşte toksiktir, küfürdür, bir şeyler bir şeyler ediyor bana. Küfür ediyor, hakaret ediyor. Ama bu çocuk burada öldü maalesef.
Takımından biri katledildi.
Oraya ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bizim buradan çıkmamız lazım. Çıktık. Adam dakika birde feed dedi. Oyunumuzu da bok etti burada. Mahvolduk. Normalde bu videoda asker anısı anlatacaktım ama asker anısı olarak şu anda bir şey anlatabilecek durumda değilim.
Dünya omurgamız.
Bir dahaki videoya kaldı o. Ne yapıyor oğlum bu çar ya? Adam var ya kafamıza vurdu. Oğlum ne yapıyor?
İleri!
Öleceğiz lan. Biz vura vura kesecek adam bizi.
Hazırda bekliyorum.
Bir skill atsa öleceğiz. Neyse çok önemli değil ya. Bir base atalım. Kasarız yine.
Pes etmeyeceğim.
Dostlar bu arada oynamamı istediğiniz bir hero varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi matchup'ta olursa olsun her türlü oynarız.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Oynayamazsak bile belki troll bir video çıkar. Bilmiyorum. Ona da bakacağız. Da top lane uyuyor kanka. Top lane niye uyuyor? Ben şöyle şuradan gelsem, şunlara girsem, şunlar alana dalsam. Şurayı ben kesemem mi şimdi? Hop bir flash.
Topraklarımızı korumak için.
Ya oğlum öl işte ya. Şimdi oradan gelir o kili çalar, tamam mı?
Bir rakibi katlettin.
O başka bir şey yapmaz. Dal abi şuraya. Vur. Helalsin oğlum. Ya adam W attı.
Bir rakip katledildi.
Tam vurdum kafasına. Lan benden şey çekmesin ama.
İster Tanrı'dan ister
Benden bir şey çekmesin.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Onu yanlış açtık. Sen adamsın lan. Sen var ya oğlum beni blokladın kanka ya.
Bir rakip katledildi.
Beni blokladın o koca götünle ya. Burada mevzu devam ediyor ama adam canı full ama.
adalet getiriyorum.
<laughs> Adamın canı full oğlum. Dal ona.
Bir rakip katledildi.
Dal. Hop. Tamam.
Acımak yok. Bir rakibi katlettin.
Allah'a emanet kardeşim. Görüşürüz. Dostlar videolarıma bu aralar son derece komik yorumlar geliyor. Farm'a odaklandım. Bu şeylerden biri, yorumlardan biri de benim beceriksiz bir şey.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Dostlar bu aralar videolarıma gerçekten komik yorumlar geliyor.
Takımından biri katledildi.
Bu yorumların bazıları şöyle arkadaşlar. Ben beceriksiz bir oyuncuyum. Farm alamıyorum. Daha farm almasını bile beceremiyorum. Konular bu şekilde. Tabi bunu söyler söylemez de 27-36 farm olması gayet enteresan bir şey oldu.
Geleceği cesaretimizle şekillendiririz.
Ama farm almakta bir sıkıntımız yok dostlar. O ne? Orada bir adam var. Ona giremeyiz. Neyse. Yani farm almaya odaklanıyorum ama alamıyorsak da yapacak bir şey yok. Bu adam ben kesemem mi şimdi? Ultiyi açamadık. Güzel. Yardım kafasını.
Yorumlarda A'dan Z'ye her şeyi eleştiriyor olmanız gerçekten güzel. Elo hakkında dalga geçenler de var. O yorumları da okuyorum. Gerçekten komik, yaratıcı Elo fikirleri geliyor. Asker tuvaleti Elo'dan tut. Tırnak makası Elo'ya kadar.
Cesur ve adil ol.
Buradan da bir plate alırsak kaçarsak tatlı olacak. Eğer sizin de böyle yaratıcı fikirleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Oğlum alev ejderi gitti ya. Yapacağınız işe tüküreyim. Bizim Karabaş geldi.
Bir rakip katledildi.
O geldiyse biz gidebiliriz.
2'de 2.
Demasya için.
38 farma 40 farm ama gitmeye gerek yok.
Takımından biri katledildi.
Ben buraya bir tur daha pushlayabilirim. Öyle bir kapasitemiz var. Bunları hızlı hızlı alayım. Hop tamam. Seri bir base çekebiliriz. Ya bu da benden özenmiş şey alıyor ya.
İleri marş.
Kuleyi paramparça etti adam. 54 farma 46 farm. Çok da elzem değil. Aradaki farm farkı. Bu gider base atar. Onu kaçırdık.
Biz öncüleriz.
Bir tane daha kaçırdık. Bunları kaçırma ama.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Kuleye yumulalım. Bizim çocuk orada. Bu ne iş yapıyor burada abi? O kill'i benim çalmam lazım. Özürlü kaynak kill vermememiz lazım.
Buraya kadar.
Selamünaleyküm. Sen orada atlayamazsın.
Takımından biri katledildi.
Öyle bir şansın yok. Atlama izni vermedim sana.
Aman vermiyor.
Buradan kaçıyormuş gibi yapalım. Bir yandan dönelim vuralım abi adamın kafasına. Şunu da basalım. Güzel hasar. Ama slow atıyor. Bunu çeksen ne olacak oğlum? Hayırdır kardeş? Ama bu olmadı. Niye olmadı biliyor musun? Hiç iyi bir şey değil bu. Biz öldük. Geçmiş olsun. Aldım onu. Ultiye ölür müyüz lan? Ölmeyiz değil mi?
Dünya umuda muhtaç.
Ölmedik. Çok güzel. Şöyle bir challenge yapalım. Bakalım tamamlayabilir miyiz? Hiç ölmeden oyunu bitirmek. Bu lavuk geliyor oradan. Ne iş? Hep gelsen olacak ya. Burayı ben bir hızlı bir şekilde ittireyim de base atayım. Şimdi rakip hazır yokken evet, hiçbir farmı da alamamamız gayet güzel. Yorumlarda bana söyleyebilirsiniz. O konuda bir sıkıntımız yok. Hemen kulenin plate'ini alalım.
Bir rakip katledildi.
Kral adına.
Hayalet çok iyi ya.
Bir rakip katledildi.
Ne diyorum oğlum ben? Hayalet çok iyi ya. Garen'e güzel gidiyor. Bir an geniş geniş konuşuyoruz. Bak kim geliyor. Şurayı alayım da. Ne haber Kanks? Ama sen öldün kanka ya. Ama kaçıyorsun. Ölmedin, kaçıyorsun.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Şöyle bir challenge'ımız vardı. Ölmememiz lazım. Ölmeden oyunu bitirmek lazım. O yüzden şu hareketi yapıp çıkarım. Hiç de umurumda olmaz. Base atmayalım. Birazdan canımız dolar. Yüzde kaç oldu? %5. %5 iyi bir sayı.
Topraklarımızı korumak için.
Oo, oraya güzel düşüyoruz ha. Onu yemeseydik tatlı olacaktı. Adam bizi eritti ya. Şimdi bana da sekti. Sıçtık. Kulenin altına ulti çekse bizi öldürür bizi.
Alçaklığa karşı koy.
Tamam, buradan çıkmamız lazım. Tutuşturunu aldık hazır bedava. Ölür müyüz lan? Oo!
Buraya kadar.
Neye öldük en son? En son ne vurdu? Anlamadım yani.
Buraya kadar.
Neyse, oyun iddiamız bozulmuş oldu ama Doğanın kudretini kesinlikle çıkacağım. Yok, çıkmasam mı ya? Tank mı çıksam ne çıksam onu bilmiyorum ya. Ama hız lazım bize. %4 hız veriyor bu. Bu ne veriyor? Bir şey vermiyor. Hayalet etkisi sağlar. Sağlasın abi.
Adalet getiriyorum.
Bir rakip katledildi.
Aynen, git feedle kanka.
Takımından biri katledildi.
Ya aptal bu çocuk ya.
Kule barikatları düşmek üzere.
Skorumuz 61 olmuş. Tüm Trabzon'a selam olsun.
Buraya kadar.
Memleketimizdir.
Seriye bağladı.
Buradan devam ediyorum.
Alçaklar bunun hesabını verecek.
Şimdi tapa çıksam ne yapabilirim? Bilmiyorum ama. Oğlum bu nasıl sürekli benden fazla farm var? Adamı kesip kesip base'e yolladım. 4 defa öldü adam ya.
Azmini kaybetme.
Kuleden de hit yemeseydik iyiydi. Baksana koşa koşa geldi çocuk ya.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Totemini güzel kırdım ama. Normalde kırılmıyor. Şimdi kıramadım çünkü Q yoktu. Ya çok az atmaya başladı ya.
Korkmayın, geliyorum.
Vuruyor adam artık. Adam artık vuruyor abi. Hiç acımıyor, hiç affetmiyor adam. Ya büyük farm kaçtı şimdi. Gelen Q'sunu W'sunu da bunu. Şu tapa bir çıkayım ya. Tapta bir bok yok ama çıkalım oraya. Tahm Kench attı şeyini, tipsini. Adam base atmaya mı gitti?
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Şaka yapıyorsun. Base mi atıyor? Oo, şimdi canıma tükürdüm.
Takımından biri katledildi.
Oğlum nereye skill atıyorsun ya?
Rakip ikiledi.
Vur şuna.
Bir rakip katledildi.
Sıkı durun.
Ya nereye skill atıyorsun abi? İttir ittir. İttir şurayı, ittir.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Adama dive yapalım.
Rakip seriye bağladı. Kulen yerle bir oldu.
Atsana Q, atsana.
Bir rakibi katlettin.
Abi şaka yapıyorsun sen ya. Bir an tansiyonum çıktı, damarlarım şişti bir an ya. Böyle bir adam olabilir mi ya? 24 çelik yürek bir şeyler. Yukarıdakini alamadık, bunu alalım.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Yani farmı kaçırdık. Şurayı da ittirmem lazım benim. Ki bir işe yarasın. Tamam çıkayım ben buradan ya. Burada işimiz yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum adam benim kuleyi almış lan. Peki sıçmayacağım canına şimdi. İki ejder de gitti. Hain. İki ejder gitti oğlum. W'yu basayım, sallayayım şurada. Çocuğa derken yani daha doğrusu farmları alalım.
Rakip aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Farmlar daha önemli. Daha çok para veriyor farmlar. O çok vuruyor ya. Hasarı çok. Bu itemi çıktıktan sonra Doğan'ın kudreti çıkacağım.
Kahrolası
Ondan sonra da şey çıkacağım. Nedir onun adı? Ölü adamın zırhı. 20 saniye sonra bot lane'e gank atacağım. Eğer oradaysalar. Hala mevzu çıkarabilecek durumdaysak. Amın oğlu da sürekli burada ya.
Bir rakip katledildi.
Gitmiyor bir yere.
Kulen yerle bir oldu.
Ya ben bota ineyim. O sürede zaten benim şey gelir. Şak şak gelir benim. Amına kodum. Beni gördüğünde çıkıyor musun? Gerçekten çıkıyor mu ya?
İleri!
Şöyle bir hızlanayım bakayım. Flash atarız gerekirse.
İleri marş!
Abi gerçekten çıktı adam ya.
Vazgeçmeyeceğim!
Abi kule altı. Kule altı. Hemen ittir oyunu. Oo, bura dörtlendi. 4'e 3. Orası oynanmaz. Seni çekecek kanka.
Dünya umudu.
Ama ben bu adamı oyundan çıkaracağım tabii ki. Hayır işi olsun diye.
Takımından biri katledildi.
Sonra şu adamı çıkaracağım oyundan.
Bir rakibi katlettin.
Hop. Onu yemeyeyim. Onu yemeyeyim. Onu yemeyeyim. Ya ananı şimdi. O ölür mü? Ölür. Niye ölmesin ki? Ölmez. Ah! Doğan'ın kudreti yok işte.
Buraya.
Ya bu lavuk niye burada abi sürekli ya? Bu var ya. Başımıza bela oldu ha. Ben şurayı ittireyim hızlı bir şekilde de ben ananı avradım, öldük. O şeyi nasıl yemedi, dibimdeydi.
Sahip olduğun güce inan.
Bana bir yardım edin lan. Adam kesti bizi az daha.
Bir rakip katledildi.
Kral adına.
Abi şu Kate'i benim kesmem lazım. Nereye gidiyor? Nereye gitti lan? Aşağıya kaçtı. Kapatın şu adamı.
Buraya kadar.
Abi adam kapatın da oğlum ya. Bir de base atıyor. Utanmadan base atıyor. Dur.
Demacia tek yürek olsun.
Hop, onu almam lazım. Onda para var yok muymuş? Adam iki kere ölmüş benden sonra.
Yerle bir oldu.
Garen'e de bayağı koşuyoruz. Koşu hızımız 437. Kaçta gidiyor? 390. Kaçta gidiyor ne demek ya? 428 vesaire vesaire vesaire. Ananı avradını kaçırdık adamı ya.
Adalet getiriyorum.
Şansı vardı çocuğun. Ya şu kayını bir raporla Allah aşkına şu çocuğu mutele ya. Çoluk çocuk geldi mi oyuna sarmıyor. Anneler babalar nasıl izin veriyorlar oğlum çocuklara bilgisayar başında oturuyorlar sabaha kadar.
Bir rakip katledildi.
Oo babanın gözleri. Yardım yok mu kanka? Yardım gelmiyor mu kimse bize? Adam bizi kayıtlaya kayıtlaya kesti şimdi ne olacak? Sıçtık altımıza.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Onu da kessek şimdi kayıtlaya kayıtlaya. Yok kesemez ya öyle. Öyle bir şey yok. Aha da öldük. Ya Kate nereden geldin vurdun bana abi? Nereden yaptın o işi ya?
Son nefesini verdi.
Sabahtan beri ittiriyorum tapı. Bu çocuk mu bizi durduracak burada? Bunlar ben bir tek atayım da aklı başından mı çıksın? Atamadık. Öldük. Amına koyayım. Daha vurma kanka. Ucundan yırttık var ya. Neyse hemen kaçalım buradan, yaralım yolu. Yetişemezler biz zaten. Dünya kadar hızım var. İyi can dolduruyorum ha baksana abi. %9.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Şurada çalıda beklesem. Çıkan çocuğu kesemem mi? O şuradan bir anda gelse sıçarız ha. Yok abi biz bunu kesemeyiz ya. Kesemeyiz bunu değil mi? Çok zor. Burayı ittireyim bari. Şöyle bir ayar yapayım şuraya bir dakika.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
O ultisi değdi mi lan bana? Değmedi değil mi? Oğlum bu ne yapıyor la?
Azmini kaybetme.
Kaçalım abi hemen uzaklaşalım buradan. O nasıl hasar attı bize ya. Neyse. Sağlık olsun.
Cesur ve adil ol.
Düş peşine. Şimdi sıçtık işte.
Seriye bağladı.
Bu sığır nereye gitti oğlum? Bu sal... Ben bu çocuk geliyor diye baktım ya. Tam bir mal abi. Vallahi tam bir mal ya. Buradan geliyor. Gitmiş buradan duvara girmiş. Buradan aşağı ya.
İster kılıçla adalet yerini bulacak.
Şuradan biraz altın kasayım da. Şey yaparız, item bitirelim. Şu itemi de aldık mı %4 daha mı verecek bize? Kaç veriyor? %4 hareket hızı daha veriyor. %4 hareket hızı gayet hızlanırız bayağı ya.
Bunları alalım abi hemen.
Korku en büyük düşmanımız.
Burada biri gelmezse yararız buraya da. Şu çocuk hemen geliyor aşağıya, bak görüyor musun? Ama Doğan'ın kudretini bitirdim. Doğan'ın kudreti yoktu bende. Ya kodumun kulesi. Buna hemen bir girelim abi.
İleri marş.
Gel oğlum gel, vuralım gel. Gelmez ki. Neyse şurayı ben altınlayayım. Yakala şunu, yakala şunu, yakala şunu. Şu at, şu at. Tut onu. Senin Allah'ına kurban. Senin Allah'ına kurban. O kadar güzel çektim ki çocuğu. Canını yerim. Aa, bu lavuk niye geldi buraya? Bir şey yapabilecekmiş gibi. Şey atamadık ona ya. Hop güle güle. Aa, burada ben daha fazla bir şey yapamam. Bana biraz yardım.
Bir rakibi
Yardım abi. Düz vuruşlarla mı keseceğim ben bu adamları?
takımından biri katledildi.
Biraz kaçmam lazım. Can yenileyim şuradan. Kaça çıktı? %9 hala.
Takımından biri katledildi.
Kaçıyormuş gibi yapayım. Şurada bekleyeyim biraz.
Hazırda bekliyorum.
Abi bu çocuk vallahi salak ya.
Takımından biri katledildi.
Vallahi kör bu çocuk. Kötürüm bu çocuk ya. Ejder varken gitti öldü. Malın önde gideni ya bu. Angut bu çocuk ya. Şuradan geliyor ya. Ama arkasında adam da var. İşte öyle patates oluyoruz.
Cesaretimizi asla kıramaz.
Tek gelseydi orada direkt girecektim ona. Ama burada ejder fight var. Buraya girip deneyeceğim bir şeyler. Ama adam canı fullendi. Hep amalar var. Bir şeyler var. Ya. Hop. Ejderi çalsaydım ya.
Biz öncüleri.
Ejderi alsaydım bari de iyiydi de alamadık. Bu adamla ben dövüşemem mi ya 1v1? Ama 1v1 belki dövüşürdük ama 2v1 dövüşemeyiz anasını satayım. Kaçalım buradan.
Adalet getiriyorum.
Çok kötü oldu ya. Benim flash'ımız gitti. Hay ananın ruhunu şimdi.
Ne uğruna savaş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Orayı kapattı bok gibi ya.
Rakip seri.
Amına koyayım, sürekli ultileri var. Sürekli bir şeyleri var. Bak ben abi çıldıracağım ya. Artık hakikaten çıldıracağım. Ya oğlum ölüyorsan öl ya. Amına koduklarım.
Takımından biri katledildi.
Al şunu al. Sığırın evladı. Al bakma oradan. Al takımın buff gelsin. Al şunu. Aptal orospu çocuğu ya.
Dünya umuda muhtaç.
Tek şans. Savunabilirsek savunacağız. Savunamazsak patlarız. Yapacak bir şey yok. Farm da almayacağım. Oyun itiyorsa itsin yani. Umurumda değil. Aslında şu farmları alsam da belki şu şeyle beraber bir şansımız olabilir.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Ya çenene sıçayım. Ya küfür ettiriyorlar beni.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Bak tilt oldum gene bu maç. Niye gelmedi abi bundan neşalılar da? Bırak şunları, alma şunları. 450 gold lazım bana. 450 gold lazım. Oğlum aptal orospu çocuğu ya.
İnhibitörün tekrar devrede.
Bak çıldıracağım ya. Malın evladı. Gir abi şuraya. Oynayın oğlum şuraya artık.
Takımından biri katledildi.
Ya ananın şimdi söyleyeceğim.
Rakip ikiledi.
Ya bas bok yeni şeylerini bas.
Bir rakip katledildi.
Dünya kadar skill at kafama. Öldük, farmları öldük.
Rakip seriye bağladı.
Of.
Kulen yerle bir oldu.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere.
Kulen yerle bir oldu.
Hoşça kalın.